İmparatorluktan oldu. Sus bakayım beni dinle. anlamıyorum. Anlamıyorum ki Türk... biz değiliz. Anladım anladım. Türkçeni anlamıyorum tamam. Gönlümden geçerken kanalize Müdahale ettim. Siz de edin. Susun artık. Bitirin. Bu okulun kapatmasını idaresinin değişikliği savunan tamam, bir dakika. <laughs> Bu şekilde birbirimizle atışarak götürmeyin. Çok doğru bir slogan da olabilir, eğri de olabilir. Lütfen sadece çıkarsın tam da zamanı. Hakikaten çok hassas bir yerden geçiyoruz. Böyleyse yaşayacak. Bizden sonrakilerin geleceği bir yol kapatmayın. Her şeyde çok şey ölçülü şey olur. İşte sizden bunu itirazınız kadar <laughs> başka bir şey yok. Oldu mu? Ha o itiraz eden kızın ne dediğini anlamadım. Anayasal haklarımızı kullanıyoruz dedi. Eskileri yok ederek Türkçe konuşmayın. Nasıl problem Iki i̇ki Oldu mu? Gerisi her şey doğrudur. Hiçbir şey karışmayın. İsteyen istediğini de gitmeyin gelirlerine. Bu bayrağı son